Benim ismim Mustafa Polat. Mazgirt H D P, H D P'de meclis üyesiyim, belediye meclis üyesiyim. Benim, bizim daha doğrusu sorunumuz ve problemimiz Mazgirt'te Pertek deprem kapsamı alanına alındı. Gerçekten biz buna sevindik. En azından depremde zarar gören insanların, halkımızın bu konuda faydalanabileceğini düşünüyorduk. Ve hala da o düşüncedeyiz. Fakat Mazgirt'in köylerinde ve Pertek'in köylerinde yaptığımız araştırmalar, herkes bunu sevinçle karşıladı. Özellikle e, burada emeği geçen tüm e, daire müdürlerine ve de, e, daire şeflerine teşekkür ediyorum. Fakat sonuç olarak da bizi üzen bir şey var. Onu paylaşmak istiyorum özellikle. Mazgirt'in köylerimize, köylerine, köylerini gezdiğimiz an, Pertek'in köylerini gezdiğimiz an, halk bunu e, sevinçle karşıladığı anda biz gittik Tunceli'de, şeyde, Elazığ bölgesinde yapılan binaları biz kontrol ettik. Altyapısını kontrol ettik, metrekarelerini kontrol ettik, oturma alanlarını kontrol ettik, brüt metrekaresini kontrol ettik. Brüt metrekaresi doksan metrekaredir. Kullanım alanı yetmiş beş metrekaredir. Prefabrik de yapılıyor. Prefabrik de yapıldığı için özellikle bizim burada mevsim koşullarına uygun olmadığını düşünüyorum. En büyük problemimiz de bu evin oturumu iki artı birdir. yetmiş beş metrekare kullanım alanıdır. Bu bizim köylerde ihtiyacımıza cevap vermiyor. Aynı zamanda prefabrik olarak da yapıldığı için ileride kat atma durumumuz, çocuklarımız veya da torunlarımız veya da kardeşlerimiz kat atma durumuna gelince çivi çakamıyoruz. Bizim istek ve arzumuz şudur. Prefabrik yapılmasına karşıyız. Bu nedenlerle karşıyız. İleride bir kat atma durumumuz olmayacak. Ondan mahrum kalacağız. Aynı zamanda oturumu düşük olduğu için, az olduğu için bizim ihtiyacımıza cevap vermiyor. Nüfus ev ortalamalarına baktığımız zaman beş altı kişidir ve de çocuklarla birlikte daha fazla nüfusa sahip olan ailelerimiz var. Bu evin ihtiyaca cevap vermediği kanaatı bizde hasıl oldu. Fiyatını da biz Elazığ bölgesinde müdürlerle ve de şantiyeye gidip sorduğumuzda yüz yetmiş dokuz metre, yüz yetmiş dokuz T L olduğunu söylediler.
Bin. yüz yetmiş dokuz bin.
Bin, evet, T L olduğunu söylediler.
Evet.
Bu gerçekten yüz yetmiş dokuz bin lira alınıyorsa, biz bu konuda borçlanıyorsak, bu borcu da biz ödüyorsak, biz bu borcu da biz ödüyorsak, en azından kendi istek ve arzularımız doğrultusunda betonarme olarak yapılması, ileride kat atılması daha doğru olacağını inanıyoruz. Buradaki Dersim'deki daire müdürlerine, daire şeflerine özellikle biz bu durumu izah etmemize rağmen bize dediler ki bu konuda bizim yapacağımız bir şey yoktur. Bakanlığın vermiş olduğu karar budur. Seçenek yoktur. Metrekare değiştirme imkanımız yoktur. Bu doğrultuda yapılacaktır.
Biz bunu dile getirmeye çalışıyoruz. Eğer böyle katı, dayatmacı bir politikayla, dayatmacı bir şeyle eğer bize dayatıyorlarsa biz buna karşıyız. Bizim talebimiz en azından üç tane seçenek, üç tane proje, üç tane proje sunulması gerekiyor. Betonarma, betonarma olarak. Dayatmacı tek bir projeyle gerçekten bu bizim düşüncemize alan şeyimize ters geliyor. Biz bu konuda karşıyız. Biz metrekarenin az olduğunu düşünüyoruz. Bizim ihtiyacımıza cevap vermiyor. Eğer yüz yetmiş dokuz bin lira bizde alınıyorsa, biz bu borcu ödüyorsak, biz bu imza atıyorsak, bizim isteklerimiz doğrultusunda bu evin yapılmasını talep ediyoruz.
Siz maliyetin yüksek olduğunu fakat evlerin ise kullanışsız olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yani prefabrik olduğunu hem e, alanı küçük diyorsunuz değil mi?
Hem alanı küçük, hem alanı küçük, hem de ileride kat atma durumumuz yoktur.
Evet, ama miktar da fazla mı diyorsunuz?
Örneğin miktar ona nazaran ben bir tabii büyük para şimdi Elazığ bölgesinden nakliyesi yakınken ve de oradan nakliyeler daha basit bir şekilde, şekilde yapılırken eğer bizim bu dağ köylerine, Pertek'in dağ köylerine, Mazgirt'in dağ köylerine geldiği zaman bu maliyet bize daha da fazlaya mal olacak.
Maliyeti yüz yetmiş dokuz bin lira büyük para diyorsunuz değil mi?
Aynı zamanda bu, bu, bu maliyette biz borçlanıyorsak bu bizim ihtiyacımıza cevap vermiyor. Aynı zamanda biz borçlanıyorsak bizim ihtiyacımızı karşılayacak büyüklükte metrekaresi geniş olursa biz daha memnun kalırız diye düşünüyorum.
Peki bu görüşünüzü kurum amirleriyle konuştunuz ama onlar bakanlık inisiyatifinde olduğunu söylediler.
Tabii ben özellikle şeyde göre Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda, Bakanlığı'nda Bayındırlık'ta görüşme yaptım. Aynı zamanda e, Cem Erdoğan'la AFAD Müdürü'yle yaptım. Müdür Yardımcısı Haydar Bey'le bu görüşmeyi yaptım. Bu konuda bir şey yapacakları konusunda herhangi bir inisiyatif, herhangi bir şey kullanamayacaklarını söylediler. Bunun detayları ve de sonuçları neyi varsa hepsi bakanlıkta geliyor. Biz bunu uygulamak zorundayız. Bu da, bu da bana göre dayatmacı bir şeydir, dayatmacı bir politikadır.
Peki son
Veyahut da bu işin içinde ne diyelim artık rant mıdır, nedir öyle diyelim ki ben öyle düşünüyorum özellikle. Ee, en azından biz borçlanıyorsak, ben imza atıyorsam veyahut da halkımız imza atıyorsa kullanılabilir bir evin yapılmasını talep ediyoruz.
Peki siz bir siyasetçi olarak şu anda bu konuştuklarınız sizin kişisel fikriniz mi? Yani bireysel olarak sadece sizin fikriniz mi? Yoksa siz köylülerle, vatandaşla bir e, konuşma sonucunda mı bu karara vardınız?
Ben özellikle e, belediye meclis üyesi olduğum için özellikle de köylerde geziyorum. Köylerin halkın talepleri ve sorunları neyse onlarla ilgileniyorum. Onun için özellikle köylerle tek tek görüşme imkanını buldum.
Bu görüşmeler sonucunda ben bu kanaata vardım. Hani köylülerin de düşüncesi aynı şekildedir, hepimizin düşüncesi de aynı şekildedir. Zaten bir kişi olarak ben müracaat etsem veya bu basın açıklaması yapsam bunun pek bir anlamı ve önemi olmayacak. Ben genellikle de geniş, geniş kapsamda gezdiğim için, geniş kapsamda da irtibat kurduğum için köylülerin ve de insanımızın, halkımızın talebi bu doğrultudadır.
Peki, teşekkürler.